Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle bir ufak durum güncellemesi yapalım dedim. Hem claimlerimi tanıtayım, bu kazdığımız seksen bir claim ne oldu onu göstereyim. Devamında ne yapacağımı göstereyim. Param kalmadı. Hani üç yüz yirmi beş K param kalmış ki o da birazdan gidecek zaten. Hani daha arkadaşa bir milyon para vereceğim, onu vermedim. Ama bu videonun asıl konusu benim katılımın daha açılmasına çok olduğu için dedim ben bir video atayım. Hem izlensin. Çünkü sürekli video atmam gerekiyor. Böyle birazcık daha sık sık videolar atmaya başlayacağım. Hani çoğu video artık çekildi. Hani video konusu bulmakta çok zorlanıyoruz. O yüzden ben de böyle videolarda artık çekiliş yapmaya başlayacağım. Başka yapacak bir şey yok çünkü hani para kasma desek bir yığın para kasma var. Hani ne bileyim farm yapma desen var. S P yeri, bak belki S P yeri yapabilirim, evet. Yeni bir S P yeri çıkmış. Yani vardı aslında küre S P yeri. O küre S P yerinin nasıl yapılıyor onu tanıtırım. Ama şimdilik bu videonun konusu beş guardiyan çekilişi yapacağım. Pardon, dört guardiyan çekilişi yapacağım. Ama nasıl yapacağım şöyle söyleyeyim. Birazcık garip olacak, farklı olacak. Videonun içinde bir şifre vereceğim. Artık bir kelimelik mi veririm, iki kelimelik mi veririm, uzun bir cümle mi yaparım? Belki uzun cümle yapmam, onu bir şey diyemem ama iki kelime garanti olacak. O harfleri veya sayıları artık bir şey diyemem. O an şifreyi ne belirliysem o olacak. O harfleri, sayıları videoda tamamlayıp ilk yazan kişiye bir guardı vereceğim. O ayrı, o çekiliş değil. O ilk şanslı kişi. Onun dışında bu video pazar gününe kadar kalacak. Yani çekilişin sonucu pazar günü belli olacak. Belki pazar günü dinlenmek için, istirahat etmek için gidersem yazlığa, pazartesi günü yani bugün yine böyle aşağı yukarı dokuz on gibi, yani bu saatlerde belirlerim sonuçları. Tekrardan bir video çeker atarım sizlere. O konuda merak etmeyin. dört Guardian'da o şifreyi yazan herhangi birini atacağım yorumlarda. Ama lütfen bakın şunu belirtmek istiyorum. Yorum atarken mesela şifrenin ne diyelim? Hybrid Farm mesela, iki kelimelik Hybrid Farm diyelim şifre. Hybrid Farm yazıp yanına oyuncu isminizi yazın ki ben sizi tek tek bulmakla uğraşmayayım. Direkt size posta ile, hani şöyle var ya, hani posta yolluyoruz ya tık diye, yani birine posta gönder. Direkt öyle yollayayım. Ne siz beni uğraştırın ne ben sizi uğraştırayım öyle kovalamayla. Böyle daha kolay olacak ama yüzde yüz oyuncu isminizi yazın. Abone olmak zaten şart. Yorum atmak zaten şart. Oyuncu ismini yazmayan kişilere vermeyeceğim. Kazandıktan sonra kovalamayacağım. Sen mi kazandın, sen mi kazandın diye. O yüzden oyuncu isminizi kesinlikle ama kesinlikle yazmayı unutmayın. Her neyse, farklı olacak aşama şu. Şu an benim yedi yüz otuz dokuz abonem var. Her yüz abonede, bakın yüz kişi az değil bu arada. Bu oyunu kaç kişi oynuyor? O kadar fazla kişi oynuyoruz ki. Hani videom mesela üç hafta önceki videom tekrardan böyle güncel servet durumumu paylaşmışım. yüz elli K S C'de neler yaptığımı anlattığım videoda üç bin üç yüz kişi izlemiş. E bende var yedi yüz kırk takipçi. Çok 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 az. Hani bayağı bir fark var. O yüzden birazcık abartıyorum. yüz abonede bir guardiyan ekleyeceğim çekilişe. Her bir K izlenmede de bir guardiyan ekleyeceğim. Yani diyelim ki sekiz yüz kırk abone oldum. Şimdi ben dört guardiyan yapıyorum ya. sekiz yüz kırk abone oldum diyelim.
Ekstradan da video bir K'da izlendi. Ben altı guardiyan çekilişi yapacağım. Bu böyle katlana katlana artık pazar veya pazartesiye göre değişecek. Baktım çok fazla kişi izlemiş, çok fazla abone gelmiş. Videoyu pazardan çekerim. Ama böyle istediğim gibi gelmezse böyle pazartesiye böyle birazcık daha sarkıtırım. Bu arkadaşım da farm yapımında bana yardım ediyor. Ee, ne diyecektim? Heh, pazartesiye birazcık daha sarkıtırım. Şuna bir cevap vereyim. Hayır, yapmadım. Birazcık daha sarkıtırım. Çünkü önemli olan size çok fazla item kazandırmak. Ama siz kazanırken ben de kazanmak istiyorum. Şöyle hemen bir ufaktan başka yere geçelim. Sonradan konuşuruz onu. O da, o da kafa satıyor bu arada. Godzilla hani yüzü oyunda görürseniz çok güzel H D kafaları var. Her neyse biz tekrardan konumuza geri dönelim. Dediğim gibi her yüz abonede bir guardiyan, her bir K izlenmede bir guardiyan arttıracak şekilde çekiliş yapacağım. Like atmayı da unutmayın. Ee, kafam karıştığı için şu kuralları tekrardan söylüyorum. Eğer yorumlarda şifreyle beraber oyuncu isminizi yazmazsanız kabul etmeyeceğim. Abone değilseniz kabul etmeyeceğim. Bak çok basit. Abone ol. Hani gönlünden geliyorsa like at. Like atarsanız sevinirim. Böyle iki üç tane yorum yapsan daha da çok sevinirim. Çünkü böyle yorum sayısı gözüktükçe ben mutlu oluyorum. Aynı like sayısı artar gibi yorum sayısı da artınca daha güzel oluyor. Ve oyuncu isminizi bak kesinlikle yazmayı unutmayın. Çünkü vermem. Hani uğraşmayacağım. Sen kazanmışsın, sen kazanmışsın, sen kazanmamışsın. Postayla atacağım, göndereceğim. Burası yüzde on ocak farmı benim. Burası yani denemedim ama bunun denemesini yapacağım. Hani daha mı hızlı eritiyor yoksa yüzde on ne kadar fark eder onu da bilmiyorum. Hani ama tahminimce buraları ben böyle elmas ocaklarla dolduracağım. Yani elmas ocakla dolduracağım dediğim böyle bir on tane yirmi tane elmas ocak alırım. Yani ufak bir ocak farm yeri olur. Bunun bir de yüzde on balıkçısını aldım ben. yüzde on balıklar daha hızlı geliyormuş. Yani yüzde on bayağı az olmasına rağmen hani hiç yoktan iyi. En azından bereketli toprak. Bereketli topraklara böyle ufak bir build yaparım. Bak burada oranın aynı şekilde balıkçısı. Ee, bereketli toprak build'i yaparım. En azından kalır. Farm olarak çok fazla tanıtacağım şey yok. Zaten üç tane seksen bir claim var. Bunların bir tanesi benim S P yeri. yüzde elli X P'li S P yeri. Bu yeni yaptığım seksen bir claim'i eğer tamamlayabilirsem belki bu S P yerini altmış milyondan satarım. Hani bu küre S P yerli olan. Burada da çok fazla S P yok aslında. Şöyle göstereyim. elli iki guardiyan, on üç koyun, bir inek, bir örümcek, bir de iskelet var. Koordinatlara çok takılmayın. Zaten koordinatlarımı ben kendimle gösteriyorum her yayında. O yüzden çok fazla şey yok. Build açısından çok güzel burası. Bayağı bir hoşuma gidiyor. Belki oraları bitirdikten sonra gelir burayı da kazırım. Onda emin değilim ama yani şurayı sıfırlamışlar zaten. Yani çok fazla kazılacak bir yer yok ama yapar mıyım yapmaz mıyım o konuda pek emin değilim. Yaparsam da elli beş milyondan satacaksam kafadan bir on milyon eklerim bu arada kazıma işlemine. Bayağı bir uğraşman gerekiyor. Şöyle küre S P yeri. Bu kaktüs var mı? Daha demin gösterdiğim yerdeki Erittiğim camları boyamak için yeşil boya üretiyorum. Cam bir buçuk K, yeşil boyalı olan üç K'ya yakın, üç buçuk K'ya yakın. Hani ekstradan para vermek istemiyorum. Şu yeşil camları da burada kullanacağım böyle. Tamamen bu tepesini kapatacağım. İki kat boşluk bırakıp tamamen siyah yün çekeceğim. Aradaki yer hani tepeden farmı görebilmek için olacak. En azından böyle farmın tepesinde gezebileceğim rahat rahat. Ya da birisine farmı tanıtırken öyle çok uğraşmayacağım. Şu camın üzerine çıkacağız böyle. Yukarıdan böyle tek tek kontrol ede ede yapacak. Şimdilik öyle. Dediğim gibi aslında size çekiliş yapmak için bir video çekmek istedim. Ee, hem de ekstradan katılımın açılması için, yani izlenme sayımın artması için bir video daha eklemek istedim. Video şu an dokuz dakika oldu. Ee, son dakikalarda birazcık daha saçmalayabilirim. Hatta şöyle bir chest yazayım bakayım. Size verebileceğim başka bir şey var mı? Yani verebileceğim çok da fazla bir şey yok. Bu aralar bir şey biriktirmedim. Kasmadım çünkü. Hani şu farmla uğraşıyoruz. Bu build'i yapmayla uğraşıyorum. Daha bu tepeye kadar siyah yün çekilecek. Tepesi kapanacak falan filan. Hani camlar erittim camları. Hatta şöyle hemen ocak build'ine gidelim ki camlar hala eriye dursun. Camları erittim. Daha onları yeşile boyayacağız. Yeşile boyadıktan sonra geleceğim, buraları dizeceğim falan filan. Hani claim'de hala bir yığın iş var. Ama bu claim'i tahminen satmaya kalksam en aşağı seksen milyondan satarım. Çünkü farm sıfıra kadar kazıdı. Sıfırıncı katta seksen bir claim, düzenli bir farm. Yani daha ne diyeyim yani. İşte aradığım her şey var o farmda. Hani ben o küre S P yerliği elli beş altmış milyondan aldım. Ne elli beş altmış milyon verdim aldım orayı. Hani benim orası kafadan bir otuz milyon daha fazla eder. Dediğim gibi arkadaşlar, yorumlara şifreyle beraber isminizi yazmayı unutmayın. Oyuncu isminizi. Hatta şöyle yapalım. Ben sizi çok da uğraştırmayayım. Şifreyi şimdiden söyleyeyim. Şifre ne olsun biliyor musunuz? Şöyle bir düşüneyim, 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 düşüneyim. Zaten bir kişi yazdıktan sonra herkes yazacak. Ama söylemeyeyim ya. İşin tadı kaçmasın. Ben şifreyi böyle parça parça aralarda yazarım. Bir de böyle sıralama koymam. Mesela dakika birde üçüncü harfini atarım. Dakika ikide birinci harfini atarım. Bunu yazarım oraya. Şifre birazcık daha karmaşık olsun ki ben izlenme kasayım. Yani amacım aslında o. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Siz kazanın diye çok uğraşıyorum. Hani on guardian kasıyorsam bir haftada bunun beş tanesini size vermeye çalışıyorum. Tüm yayınlarda böyle geçiyor. Yakında karpuz oynatır mıyız bilmiyorum. Belki yayın açarım. Yayında böyle bir karpuz oynarız. Bir değişiklik olur. Normalde hiç oynatmayacağım dedim. Oynatmazdım da vazgeçtim. Artık oynatacağım. Çünkü yayınlarda yapacak çok fazla bir şey kalmıyor. Size de böyle sürekli claim yapma videosu, şey claim yapma yayını izletmek istemiyorum. O yüzden bir farklılık olsun istedim. Bu videoyu editlemeyeceğim. O yüzden kusura bakmayın. Video zaten kısa oldu. Ee, çok da bir şey tanıtmadım. Şöyle ufaktan bir servet güncellemesi yaptık sadece. Yani edit yapmadığım için bana çok fazla kızmayın. Siz yorumlara, bak az kalsın şifreyi söyleyecektim. Şifreyi belirledim çünkü kafamda. Siz yorumlara şifreyle beraber yanına oyuncu isminizi yazın ve abone olmayı sakın unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.